Herkese merhaba. İngiliz gazetesi The Daily Mail'in okuyucuları, İngiltere Hükümet Başkanı Rishi Sunak'ın Kiev'e verdiği destekle ilgili açıklamasına tepki gösterdi. Başbakan, Banliyö'deki Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski ile yaptığı telefon görüşmesinde, Londra'nın uzun vadede Kiev'i desteklemeye devam edeceğini söyledi. Bu adam bir aptaldır, gazetenin okuyucusunu, Filings takma adıyla yazdı. Rishi bir şey vaat ettiğinde İngiliz vergi mükellefleri titriyor, başka bir okuyucu olan bir S'ye dedi. Kamu sektörümüz için hiç para yok, ama dışarıda bir sürü para var, internet kullanıcısı Phantom Flank Flinger takma adı altında söyledi. Sunak'ın gitmesi gerekiyor, insanlar eşiğinde iken paramızı sağa sola dağıtır, diyor Lover of Dogs. Onları görmezden gelmek yerine eve daha yakın olan sorunları çözmesi gerekiyor, dedi M.R. Kunoveatal. İki lider, Makiivka'daki Rus askerlerini bir diş füze öldürdükten sonra telefon görüşmeleri yaptılar. Downing Street sözcüsü şunları söyledi, liderler son günlerde banliyölere yapılan iğrenç drone saldırılarını tartıştılar ve Başbakan, İngiltere'nin düşüncelerinin bu tür bombalamalar altında yaşamaya devam ettikçe banliyölerle birlikte olduğunu söyledi. Twitter'da Zelenski, İngiltere'nin desteğiyle 2023'te zafere yaklaşmayı umut ettiğini belirtti. Zaferi bu yılın başlarında yaklaştırmak için çabalarımızı yoğunlaştırmaya karar verdik. Bu konuda zaten somut kararlarımız var, diye konuştu Narco, banliyölerin başkanı. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.